Dünya üzerinde gerek ekonomik anlamda gerek sanayileşme anlamında gelişimini tamamlamış, ekonomik gücünü elde etmiş, milli gelirini tabana yaymış, teknoloji transferini Türk Cumhuriyetlerine ve Afrika'daki İslam coğrafyasına yapan ve Afrika'nın abisi, Orta Asya'nın abisi olan Türkiye'nin bu ülkeleri ticari anlamda bir araya getirilmiş olduğu süreci tamamlayan Türkiye'nin barıştaki etkinliğini değerlendirdiğimizde Amerika'nın ortaya koyduğu bu fitnenin etkin olmayacağını, Rusya'nın yayılma politikasının etkin olmayacağını, İran'ın yayılmacılık Şii anlayışının Türkiye karşısında Yavuz Sultan Selim'le durdurulan İran'ın yeni Türkiye ile durdurulacağını ve kargaşaya yol açan bir İran'ın olmayacağını, Çin'in ticari olarak yayılmacılığın karşısında ticari gücünü elde etmiş olan bir Türkiye'nin Çin'in ortaya koyacağı bir kuşak bir yol projesini kendi bölgesinin menfaatiyle birleştiren ve entegrasyonu sağlayan bir Türkiye'nin barışın ve huzurun teminatı olduğunu söyleyebiliriz. Bakın, İslam bölgesine kan ve gözyaşı değil, barış ve huzur getiren bir dindir.
Evet.
Osmanlı bölgesinde Yunanistan'a bile, bugün Türkiye'ye düşmanlık yapan Yunanistan'a bile o dönemde Batı'nın ve Vatikan'ın sömürdüğü Yunanistan'ı fethederek aslında Batı'nın sömürgesinden ve sömürgeciliğinden kurtardığını, Yunan halkının o dönemde Osmanlı ordusunu alkışladığını göz ardı etmeyelim. Yani bugün insanlara imkansız gibi görünen ama gelecekte Söğüt ve Domaniç'te devlet olacağı ümidini küçümseyen Batı'nın çınar gibi büyüyen bir Osmanlı Devleti'nin dünyaya nasıl barış ve huzur getirdiğini tarihte görüyorsak eğer, gelecekte de Türkiye'nin bu anlamda bölgesinde barışın ve huzurun teminatı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye dünya üzerinde İslam Birliği'ni kuracak olan yegane ülkedir. İslam Birliği kurulduğu zaman hem İslam coğrafyası için, hem Hristiyan coğrafyası için, hem Yahudi coğrafyası için Türkiye barışın teminatı olacaktır. Bakın Kudüs'e bakın, Filistin'e bakın. Hristiyanlık, Yahudilik ve İslam'ın üç dinin ortak değerlerinin olduğu bir bölgede Osmanlı egemenliğinde, Osmanlı yönetiminde, Filistin'de bu üç din çatıştı mı?
Hayır.
Çatışmadı. Barış orada vardı, huzur orada vardı. Ama ne zaman ki Hristiyanlık Filistin'e ve Kudüs'e hakim oldu, orada dinler çatışması söz konusu oldu. Yahudiler Filistin'de etkin olmaya başladı. İşgal girişimini sürdürüyorlar. Bakıyorsunuz her din için kan ve gözyaşı sürmekte. İslam hakim olduğunda, İslam hakimiyeti kurulduğunda barış ve huzur gelecektir. Dolayısıyla Türkiye yalnızca kendi halkının barış ve huzuruna katkı sağlayamayacaktır. Bölgesindeki barışa ve huzura katkı sağlayan bir ülke olacaktır. Gelecekte bölgemizdeki barışın yegane gerekçesi ve müsebbibi Türkiye ve gelişen Türkiye olacaktır.